Hoppa. <laughs> Tam bak çenesinden gelmiş, alttan gelmiş. Ah yine <laughs> hadi be. Ne aldık? Hoppa. Bakın şöyle. İşine bakın işine.
Balık mı?
Şuna bak, gümüş denk geldi. Oho! Olaya bak. <laughs> Tam balık iyice kendini kaybettirdi dedim ki Mehmet abi bir tane kaşıkla tuttu. Evet, yine Ömerli'de denemelerdeyiz. Orak kuyruk silikonla şimdi denemelere başladık. Bakalım bugün ne olacak. Şöyle az otluk olan bir yer bulduk. Sabah erken saatlerde kuş cıvıltıları eşliğinde atışlarımıza başladık bakalım. Hadi bize rastgele. Evet, biz denemelere devam ediyoruz. Saat altıya on var. altıya gelmek üzere. Ama henüz vuruş alamadık. Ben vibrasyon denemeye başladım. Tam önümde bir değişik bir oynak var. Tam belki görüyorsunuz şu olt kamışın ucunda. Orada bir şeyler, bir yaşam mücadelesi var ama. <laughs> O tarafa doğru bir atış yapayım bakayım, bir hareket olacak mı? Suda şu an başka bir hareket yok. Öyle çok yoğun bir oynak yok. Hava gayet güzel. Ama işte etrafta otlar çok. Burası en otsuz bulduğumuz alandı. Şöyle yürüdük, bayağı bir gezdik. Kenarda çok fazla ot vardı. Burası ya yine çevrede otlar var, görüyorsunuzdur. Ama en otsuz alan burası. Suyun içinde de yine tabii otlar var. Saat altıya gelmek üzere. Bakalım birazdan belki biraz daha gezer dolaşırız. Şimdilik denemeye devam ediyoruz. Evet, şimdi biraz daha yürüdük, ilerledik. Burada su üstü deniyoruz. Birkaç vuruş aldım ama balığı kenara çekemedim.
Yanına bakın. Neydi yanına vurdu, yanına tutma.
Hmm. Bakalım alabilecek miyiz buradan? Yine otlar var ama Evet, su üstüne çok güzel aldık. Hadi bakalım. Oo, güzel geliyor.
Kalaman fazla mı var?
Hafif.
Güzel bir şey benziyor.
Su. Balık fena değil.
Oo, güzel bir şey geldi. Ben bugün geleceğim yeter bu kadar. Nerede şey nerede?
Hoppa. <laughs> Tam bak çenesinden gelmiş, alttan gelmiş.
Şeyin nerede?
O kıtka sendeydi abi.
Evet.
Evet bakın Temu su üstü sahtesiyle balığımızı aldık. Devam edeceğiz bakalım. Baktı be. Güzel gelmişti. Ah yine <laughs> hadi be. <laughs> İki kere üst üste atladı. Atalım bakalım tekrar. Su üstünün keyfi başka ya. Direkt balığın aksiyonunu görüyorsunuz çünkü makete yaptığı aksiyonunu. Peş peşe iki kere hamle yaptı makete ama az önce alamadık. Evet, yine, yine aldık. Yine aldık. Hoppa. Gel bakalım. Hop. Bu sefer ağızdan geldi bu sefer. <laughs> Bakın şöyle. Yine geliyor bir tane. Çok güzel aksiyon yaptı ama ufakmış bu ya. Oho. Bak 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 bak. İşine bakın işine. Su üstü keyifli gidiyor. Yine biraz nazlı ama en azından sezonu açtık. Evet, su üstüyle birkaç tane balık aldık. Şimdi biraz ileri yürüyüp vibrasyon deneyeceğim. Derinlerden oynamaya çalışacağım. Bakalım. Şu an buralar hala sığ. Gidebildiğim kadar gitmeye çalışıyorum. Epey geldim yani şu an bir on metre açıldım. Ama ilerisi sanki biraz daha derin gibi. Balıkları zaten bu mesafelerden almıştım. Bundan sonra derinleşiyor. Hadi bakalım şöyle düzden bir başlayalım.
Ne çok silikon da deneseydim aslında o da iyi olurdu da. Aha hadi vuruş oldu. Almadı. Vay be. Ama diplerde biraz yosun var. Bakalım biz deneyelim. Evet, biz bu tarafa geldiğimizde bir abi vardı. At çek yapıyordu. Birkaç tane balık yakalamıştı. Biz gelir gelmez bize su üstü varsa su üstü at dedi. Biz de işte elimizdeki su üstleri denedik. Bir tane maketle işte ben üç tane balık aldım. O da yanımızdayken aldı bir dört beş tane. Ama neden su üstü at dediğini anlıyorum. Yani burası biraz mera derin olmasına rağmen otluk bir yer. Otluk bir yer olduğu için böyle vibrasyondur, kaşıktır. Hep otlara takılıp geliyor. Yani önümüzde hiç ot yok gibi görünüyor ama diplerde ot var. O yüzden yine en mantıklı sahte buralarda su üstü. Ama su üstü sahtelere de balık kestiği için ben bir dipten yoklayayım dedim. Şu an bir vuruş alamıyoruz. O abi de zaten bıraktı. Saat yediyi geçti. Biz biraz daha oyalanırız bakalım. Yavaş yavaş biz de dönüşe başlarız. Bak görüyor musun? Hep otlara takılıp geliyor. Ot temizledik bugün bayağı. Yok abi. Vibrasyonla kaşıkla olacak iş değil burada. Buralar çok otluk. Su üstüyle, yani size tavsiyem Emirli tarafına geldiğinizde en azından kıyısı otluk olmayan bir yer bulun ve su üstü sahtelerinizle balığı arayın. Yani siz temiz olduğunu düşündüğünüz meralar varsa silikonlar, vibrasyonlar falan da deneyebilirsiniz. Vibrasyonu atar atmaz bir kuş almış gibi oldum ama daha sonra devamı gelmedi.
Şimdi vibrasyonu çok hızlı çekip suyun üstünden getirmeyi de yapabiliriz. Ama balık çok hızlı aksiyonları hala yemiyor. Yani su üstünü çekerken de yavaş yavaş çekiyoruz mesela. Yine tam buralarda otlara giriyor. O yüzden mesela vibrasyonlar bu yedi gramdı galiba. Yani her türlü dipten gelir de. Yani üç beş gram da olsa tabii dibe gidip otlara takılıyor. Daha düşük gramajlı da istediğiniz mesafeye gönderemiyorsunuz zaten. Balık çok kıyıda değil. Bakalım şununla beraber çekelim. Çok salmadan, dibe göndermeden çekmeye çalışalım bakalım. Şöyle titrettirerek. Bak yine her türlü dibe kayıyor. Dipten de otlara takılıyor. Evet, Ömer'deki o at çek, at çek, her atış balık e, yaptığımız avları özledik. Ama bugün en azından birkaç tane balık aldık. Yani bu zamana kadar ta Mayıs'ın başında ilk haftasında geldiğimizde bir tane böyle avare bir balık denk gelmişti. Ama bugün birkaç tane balık yakaladık, birkaç tane kaçırdık. Yavaş yavaş sezon hızlanacak. Ama tabii burada şunu görmüş olduk bugün. Doğru yer ve doğru sahte seçimi çok önemli. Yani nerede vibrasyon, nerede silikon, nerede su üstü kullanacağınıza iyi karar vermelisiniz. Şu an bu bölgelerde çalışan en iyi sahte su üstü diyebilirim. O da su içinde çok fazla ot olduğu için.
Balık mı?
Şuna bak, gümüş denk geldi.
Şaka gibi ya.
<laughs> Aha bak oralarda bir hareket var. Allah, bu ne? Su üstüne atarken çekerken gümüş denk geldi. Görüyor musun? Küçük. Bak sahte kadar balık.
Görme bana takayım ben.
Git bakalım gümüşçük. Evet, nihayet sezonu açmış olduk öyle ya da böyle.
Bazen o kadar hızlı çekiyorum ki gibi şıp şıp şıplayarak geliyor.
Bugün yine keyifli bir av yapmış olduk.
Yine bari atlayın lan.
Ee, çok balık olmasa da en azından at çek sezonunu açtık diyebiliriz bu avdan sonra. Tabii biraz bu aralar bu civarlarda mera ve maket seçimi, sahte seçimi önemli. Ona dikkat etmek lazım. Şu an sanki bu Emirli civarında en verimli sahte su üstü gibi. Ama bakın su üstünde bile otlar var. Ya o bile size takılmama garantisi vermiyor. Ama dipte balık takılmadan gelmiyor yani. Su üstüyle en azından yukarıda ot olmayan bölgelerde şansınızı deneyebilirsiniz. Tabi balık her zaman su üstünde durmuyor. Yani yüzeyde durmuyor. Derinlerde oluyor çoğu zaman. Onu su üstüne çekebilmek de kolay değil. İşte anca balık böyle kıyıya, sığ sulara geldiğinde avlanmak için o zamanlar verimli oluyor su üstü sahteleri ama işte bugün biz yine bir şeyler aldık. Yanımızdaki o abi de aldı. Daha, daha fazla aldı. Bizden önce başlamış burada. Ama tabii saat yedi itibariyle de burada bir ölüm sessizliği başladı. Ben yine kaşınıyorum. Otların olduğu bölgeden atıyorum oltayı ama zaten ot olmayan yer çok az. O yüzden biraz farklı yönlere doğru atış yapıp denemek istiyorum. Şu otlara gelmeden balık yapışsa güzel olacak ama olmuyor. Otların üstüne zıplatayım şöyle. Hop. Evet, artık dönüşe başladık. Dönüş yolunda ben de böyle ot az olan yerlerde birkaç deneme yapacağım. Evet, dediğim gibi buralara gelip de artık su üstü deneyebilirsiniz. Yine şansınızı denemek istiyorsanız silikon falan da atarsınız. Ama işte suyun içlerinde neredeyse her yerde çok fazla ot var. Tabii farklı meralar deneyebilirsiniz. Yani Kurt Doğmuş taraflarına, Paşaköy taraflarına, Esenceli'ye, başka Koçullu, yani Ömerli'de mera çok. Biz buraya yakın diye geliyoruz. Ama İşte burası da şu an çok verimli değil. Bir de gün gün de değişiyor. Şimdi orada kamp yapan birine denk geldik. Üç gündür buradaymış. Oltaları da atmış. Yani dün mesela levrek alanlar bayağı güzel, iri iri ve iyi sayıda levrek almışlar sabah. Tabii sabah belli bir saatten sonra kesiyor. Mesela şu an artık kesti, yani daha doğrusu kıyıya gelen geldi, giden gitti. Karnını doyuran derinlere doğru yol aldı. Biz de yavaş yavaş evimize doğru yol alacağız. Deneye deneye gidiyoruz. Evet, artık arabaya doğru dönüyoruz. Balık iyice ee... Oho! Olaya bak. <laughs> Tam balık iyice kendini kaybettirdi dedim ki Mehmet abi bir tane kaşıkla tuttu. İşte gördüğünüz gibi balığın sağ solu belli olmuyor. Bir an bir yuvasını buluyorsunuz ya da sürüye denk geliyorsunuz. O an seri seri alıyorsunuz. Çok keyifli oluyor. Ondan sonra işte böyle deneye deneye aramanız gerekiyor balığı. Biraz da at çek avcılığının en keyifli tarafı bu. Balığı arayıp bulmanız lazım. Her zaman her yerde balık olmayabiliyor. Özellikle tam bu dönemlerde, yani balığın çok hızlanmadığı dönemlerde. Mehmet abi bırakamayacak oltayı. <laughs> Ben de şuralardan deneye deneye gideyim. Araba yakında zaten. Bugün işte o yüzden keyifli bir av oldu. Bence ee, güzel de bir içerik çıktı. Özellikle maket seçimi konusunda, yani oltalarınız sağa sola takılıyorsa mutlaka su üstü sahtelere dönmek gerektiğini e, göstermiş, söylemiş ve tecrübe etmiş olduk. Ama şimdi mesela gelirken derin bir merada Mehmet abi yine ağır bir kaşık denedi. İri bir levrek aldı. Otlara geldik. Evet böyle. Biz artık dediğim gibi sonlandıracağız avımızı. Giderek herhangi bir sürprize karşılaşmazsak hep herkese rast gelsin. Kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim.